Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Rüyada yumurta görmek. Rüyada yumurta görmek hayırlı rüya sembollerindendir. Rüyada yumurta görmek yükselmeye, mutluluğa, hayırlı bir evlilik yapmaya ya da çocuk sahibi olmaya işarettir. Genelde hamile olan kadınlar rüyasında yumurta sembolünü görürler. Rüyada pişmiş yumurta yediğini görmek, iş hayatında başarılı bir döneme, terfi edip yükselmeye ya da daha iyi düzeyde bir işe başlamaya işarettir. Pişmiş yumurtayı soyduğunu görmek, amaçladığı yaşam standardına ulaşmak için gerekli parayı kazanmaya işarettir. Yumurtayı soyduğunda sarısını görmek altın paraya, beyazı ise gümüş paraya delalet eder. Rüyada yumurta aldığını görmek, evinde ve işinde bolluğun ve bereketin artmasına, bekar için mutlu bir evliliğe delalettir. Kümesten yumurta toplamak ise büyük paralar kazanmaya ve başarıya işarettir. Rüyada yumurta sarısı görmek oldukça hayırlıdır. Evli bir kadın yumurta sarısı görmüşse çocuk sahibi olmasına, bekar kişi için mutlu bir evlilik yapmaya, işsiz birisi için ise yüksek kazançlı bir işe başladı, başlamaya işarettir. Rüyada yumurtanın kırıldığını, çatladığını görmek pek de hayırlı sayılmaz. Hastalığa, zarara uğramaya ya da elindeki malı kaybetmeye işarettir. Rüyada yumurta akı görmek, kişinin maddi olarak birikim yapmasına yoksa sıkıntılı duruma düşebileceğine işarettir. Rüyada yumurtadan güzel bir civciv çıktığını görmek, yaşantınızda hayırlı değişiklikler olacağına, yeni bir işe gireceğinize, berekete ya da çocuğa işarettir. Rüyadaki rüya, yumurta sembolüyle ilgili yorumumu beğendiyseniz beğen butonunu tıklayabilirsiniz. Ayrıca diğer e, videolarımla ilgili bildirimleri anında alabilmek için abone olmayı unutmayın.